Değerli arkadaşlarım merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yapacağımız modellememizin teknik resmi bu şekilde arkadaşlar. Çizim işlemlerimize taban bölümünden başlayalım. Bu şekilde daha kolay yol alabiliriz. Taban bölümünü bu şekilde bir dikdörtgen oluşturuyor arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde. Dikdörtgenimizin kısa kenarı yirmi sekiz, uzun kenarı altmış. Bakın burada bir kesme işlemi var. Burada bir dikdörtgen çizerek bunu halledebiliriz. Bu kenarlar on milim arkadaşlar. Şu aradaki mesafe on dört milim. Toplamda yapacağımız katılama şu köşe altmış. Bakın burada yirmi iki, yirmi iki de burada var. yirmi iki çarpı iki kırk dört. sekizlik de burada bir rip var arkadaşlar. elli iki, altmış artı elli iki, yüz on iki milimlik bir katılama işlemi gerçekleştireceğiz. New milimetre birim olarak yeni bir parça sayfası açalım. Sketch, Y Z plane, Rectangle, yirmi sekiz, Tab tuşu, altmış arkadaşlar. İç kısımda ikinci bir dikdörtgen çizelim. Dimension. Buradaki mesafe on arkadaşlar. Bu köşe, bu köşe arasındaki mesafe on milimdi. Bu köşe ve bu köşe arasındaki mesafe de on dört milimdi arkadaşlar. Çizimimiz tam tanımlı. Fillet sketch, extrude. Toplamda yüz on iki milimlik bir katılama işlemi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şu kısımdaki katılama işlemini gerçekleştirelim. Bu işlemi bir dikdörtgen çizerek halledebiliriz. Taban kısmımızın ölçüsü altmış milim arkadaşlar. Yüksekliğimiz de bakın burada altmış milim. Toplamda yapacağımız katılama biliyorsunuz yirmi iki çarpı iki kırk dört artı sekiz elli iki milim arkadaşlar. Bu yüzeyimizi seçip Create Sketch diyelim. Rectangle altmış. Tab tuşu altmış arkadaşlar. Circle. Tam orta noktadan bir daire çizelim. Trim. Finish sketch. Extrude. Kontürümüzü seçelim. Ters tarafa elli iki milim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu bölümdeki katılama işlemlerini gerçekleştirelim. İç kısımda otuz iki, dış kısımda da altmış milimlik bir daire var. Bu kısma doğru sekiz milimlik bir katılama ve şu kısma doğru da toplamda yapılan katılama işlemi altmış sekiz. sekizi çıktıktan sonra diğer tarafa doğru da altmış milimlik bir katılama işlemi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Çift taraflı. Bu yeri seçip yeni bir sketch açalım arkadaşlar. Circle. Birinci dairemizin çapı otuz iki idi. İkinci dairemizin çapı altmıştı arkadaşlar. Bu dairemizi ve bu yayımızı seçip Concentric, yani eş merkezi yapalım. Finish sketch. Extrude. Çift taraflı bir katılama işlemi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Asimetrik. Tıklıyorum. Kontürümü seçiyorum. Bu kısma doğru sekiz. Diğer kısma doğru da arkadaşlar altmış milimlik bir katılama işlemi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şu kısımdaki katılama işlemimizi gerçekleştirelim. Bu işlemi gerçekleştirmek için taban kısmını seçip bir düzlem atayacağız. Bunu on altı milim öteleyeceğiz arkadaşlar. Sonrasında bir dikdörtgen çizelim. Bu dikdörtgenimizin bu kenarı elli milim. Dikdörtgenimizin merkezinden bir daire çizelim. Bu dairemizin çapı da arkadaşlar otuz iki. Bakın bu şekilde. Toplamda bu kısımda yapacağımız katılama işlemi on iki. Bu işlemi bitirdikten sonra bu dairelerimizi çizelim arkadaşlar. İç kısımda da on altı milim çapta bir daire var. Toplamda yapacağımız katılama işlemi yirmi dört milim arkadaşlar. Bu yüzeyi seçip Plane, Offset from Plane. Yeni bir düzlem atayalım arkadaşlar. Ters tarafa doğru eksi on altı. Bu düzlemi seçip yeni bir sketch açalım. Rectangle, Circle, Dimension elli milimde arkadaşlar bu kısım. Dairemizin çapı da otuz iki milimde. Trim, Finish Sketch, Extrude. Toplamda on iki milimlik bir katılama işlemi vardı arkadaşlar. Ters tarafa doğru. Evet. Bu yüzeyimizi seçip yeni bir sketch açalım arkadaşlar. Birinci dairemizin çapı on altı. Dış kısımdaki dairemizin çapı otuz iki idi arkadaşlar. Dairemizi ve yayımızı seçip Concentric eş merkezli yapalım. Finish Sketch, Extrude, ters tarafa doğru. Toplamda yirmi dört milimlik bir katılama işlemi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu kısımdaki rip işlemimizi gerçekleştirelim. Toplamda kalınlığımız sekiz milim. Bakın tam orta noktada iki yüzey gösterip tam orta noktada bir düzlem ataması gerçekleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Rip işlemini yapmak için. Bu yüzeyimizi seçip gizleyelim arkadaşlar. Play. Bu yüzeyimi ve bu yüzeyimi seçip bakın tam orta noktada bir düzlem atıyorum. Bu yüzeyimi seçip yeni bir sketch açıyorum arkadaşlar. Project Geometry, bu dairemi ve bu dairemi seçiyorum arkadaşlar. Kapalı bir alan oluşturmak için. Line, bu nokta ve şuraya çizgimi çiziyorum. Çizgimi seçip sonrasında dairemi seçip arkadaşlar teğet yapıyorum. Trim, Finish Sketch, Rip, her iki tarafa da öteleme. Toplamda sekiz milim arkadaşlar. Evet. Düzlemimizi gizleyelim. Son olarak arkadaşlar şuradaki Delik işlemini gerçekleştirelim. Dairemizin çapı on sekiz milim arkadaşlar. Merkez ile bu köşe arasındaki mesafe yirmi dört. Tam orta noktada olacağı için merkez ile bu kısım arasındaki mesafe de otuz milim arkadaşlar. Bu yüzeyimizi seçip yeni bir sketch açalım. Circle. Çapımız on sekizdi. Dimension. Buradaki mesafe yirmi dört milimdi arkadaşlar. Bu nokta ve buradaki mesafe de otuz milimdi. Finish sketch. Extrude. Kesme işlemi gerçekleştireceğiz. Tamamından diyoruz arkadaşlar. Evet. Gövdemize bir malzeme atayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde de modellememizi tamamlamış olduk. Öncelikle videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlarım.